Beyaz inci. Güzel, beyaz inci iş görür. Bir beyaz inci daha. Güzel abi. Bir beyaz inci daha. Üçlü combo.
I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günlük Rutinin videosunun 24. bölümüne hoş geldiniz. Biraz aksiyonlu bir giriş oldu. Çünkü <laughs> şu an boss kesiyorum. Normalde paskalya eventi yapıyordum. Arkadaşlar da bir de boss keselim dedik. O arada da video çekeyim dedim. Bu arkadaş da bana 1200 tane yumurta biriktirmiş. Onları alacağım. Yaklaşık 400-500 tane de yan çar, hatta bu çarda var. Yan çarda değil. Bu çarda biriktirdim. Sonra dediğim gibi büyülü yumurta biriktireceğim dedim. Burada 3, yanda da 14-15 tane falan var işte, yaklaşık 20 tane falan büyülü yumurta var. Hepsini açacağım bu videoda. Herkese iyi seyirler diliyorum. Razador ya, ben hatta geçen şu savaşçı şeyle vardı ya, boss falan kesiyorduk, savaşçı çıkıyordu. Onlarda da dedim hatta bir tane okçu kasacağım dedim. Sırf bu şey event için. Hala kasacağız. Artık bir dahaki seneye kaldı, unutmazsam bir ara, üşenmezsem ya da bir ara kasacağım. Ama bunda şey yok yani, hani önceki gibi 2-3 skill'de öldürmüyor yani. Berat Baba, ben bu çocuğu daha önceden tanıyorum hatta boss zamanından. Çocuğu öldürmüyor dedik, çocuk öldü. <laughs> Yani fazla vurmuyor bence. İlk defa da Razador kesiyorum. Yani birkaç sene önce görmüştüm ben bu etkinliği de hiç yapmamıştım. Bugüne kısmetmiş. Bu Razador'u gördüm de şu an aklıma geldi. Şu an benim elimde bir tane pet var. Maymun. 9.6, 7.4, 10.9'luk şey oranlı olan bir tane. Hatta 12 mi 13 günlük olması lazım. Günü de baya güzel ama tek skill mevzu orada. Yani iki skill bile olsa şey yapardık hani, güçlendirirdik de. Tek skill olduğu için maalesef işime yaramayacak. Şu anlık öyle HP defans versin diye şey yapıyorum, kullanıyorum. Yakında Razador değil de Nemerem açmayı düşünüyorum. Yani Nemerem'i çok seviyorum. 80 levelden sonra mor olması zaten biraz kötü. Aslında orayı pek şey değil. Keşke hep mavi kalsaydı. Maviyi seviyorum çünkü. Bir tane pet kasacağım kendime. Büyük ihtimalle bu eventlerden sonra o işe de bir bakarım. Belki de paraya kıyar. Yani ejderha falan da alabilirim. Ejderha hem yüksek oran hem 3 skill çıkma şeyi varmış diyorlar. Bakacağız, zamanı gelince hepsini zaten çekerim videoda.
Evet arkadaşlar, son çeyreğe girdik. Yaklaşık 3.3K kastık. Şu an bilgileri alıyorum. Sandıklardan falan ne çıkıyor diye. Çünkü daha önceden yapmadım bunu. O geçenki event gibi de olduğunu zannetmiyorum. Zaten geçenki event olsa bile hep bronz aldığım için altın sandıklardan falan ne çıktığını bilmiyorum. Şu an arkadaşlar 4.6K hatta 7K'ya doğru puanımız oldu. Canavarın Razador'un sonuna doğru geliyoruz. Şimdi arkadaşlar bekliyor. Pazar kuracak, yumurta satın alacağım ondan. Yaklaşık 1200 tane. Bu birkaç gündür de video atamıyorum. Kusura bakmayın. Hastayım. Şu an bile boğazım yani bayağı şiş. Bilmiyorum konuşmamdan anladınız mı ama. Yani konuşurken bile harbi acı çekiyorum. O derece. Şimdi hemen gidip pazara yumurtaları alayım. Arkadaşlar demin çocuk pazarda kurdu. Şu hayat bende midir? Yani bu çar işte şunu da kurdu. Şu yumurtaları yani demin görmüşsünüzdür. 130-40 M'e yakın para vardı. Şimdi 23 M kaldı. Bayağı bir aldım yani 1200 tane dediğine göre bayağı vardı zaten. 50'li 60'lı 70'liler falan var burada. Zaten bu da son alışım olacak. Burada da 400 küsür tane var. Yani kendi rekorumu bir daha kıracağım. Yaklaşık 1600-1700'lük bir yumurta açılımı olacak bu sefer. Yani bayağı bir kar bekliyorum. Hayırlısı olsun diyorum. Simyamın süresi az kalmış. Onu uzattım. Şimdi biraz pot alacağım. C6'da da boss varmış. O boss'u da keseyim. Şu an C6 doyumdayım arkadaşlar. Bu kim? Niye buraya koymuş yarı? Boss kesmeye gidiyorum şu an. Arkadaşlar dedi var dedi. Bakalım. Onu da keselim. Yani demin gördüğünüz yaklaşık 1200 işte yumurta aldım. 120'ye yakın para. Büyük ihtimalle de benim için Paskalya buraya kadar olacak. Bir 20 tane büyülü yumurta kastık. Şu an olan yani yan çarlarla 20 tane yakın yumurta var. 1600-1700 tane de normal yumurta var. Şimdi boss kesmeye başlıyoruz. Şu boss işini araştıracağım. Çünkü Paskalya metni çok zor bulunuyor. Cidden zor bulunuyor. Onu aramaktansa gelir burada boss keserim. Sandık alırım. Daha iyi. Daha mantıklı geliyor şu anlık bana. Onu bir araştırayım. Eğer uygun olursa artık bundan sonra Paskalya yerine boss kasmaya başlayacağım.
Evet arkadaşlar, biz daha gelmeden son çeyreğe girmişler bile. Geçen el 4500 mine puan kasmıştık. Bari buradan 1-1.5 falan kasarsak 3 tane sandık alırız. Bilmiyorum, zor gözüküyor ama başladık artık buna da. Maalesef arkadaşlar bunda yani çok geç kaldık. 500 puan falan kastık şu an. Biraz daha Razador ölecek zaten ve öldü. Rastgele sandık. Acaba ne atıyor içinden? Merak ettim şimdi. Yaklaşık 5000 puan falan oldu toplam. Şimdi internetten bakacağım şu gümüş sandık, altın sandıklardan ne çıkıyor diye. Hangisi uygunsa onu alacağım. Evet arkadaşlar, ilk sandığımızı aldık. Gördüğünüz gibi şurada altın patron avcısı sandığı. Şimdi bir tane daha alacağım. Ödül teslim al. Razador etkinliği. Altın. Tamam de. Geldi. Bir tane de gümüş alsam mı? Almayayım. Altın olsun. Ben bu altın sandıkları biriktireyim. Toplu bir şekilde açarım. Belki de bakayım fiyatı uygunsa eğer. Hani yani satılabilecek bir fiyatı varsa belki satabilirim de. Çünkü artık cebimde para kalmadı. Yine fakirleştik. Şuraya koyayım şöyle. Burada başka koyulacak bir şey yok. Kaldı yumurtalarımız. Şimdi bunların hepsini ben bir sayayım. Kaç yumurta var? Ona göre dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, şu an hesap makinesinde de gördüğünüz gibi 1653 tane yumurta var. Bunların hepsini açacağız. Hatta şöyle bir şey yapayım. Şu an zaten 9 dakika oldu. Ben bu yumurtaları bu videoda açayım. Bir dahaki videoda da şu büyülü yumurtalarla bakayım, sandıkları satmayacaksam sandık biriktiririm biraz. Büyülü yumurtalarla sandıklar açarım. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1750 tane yumurtayı dönüştürdüm. En son hesapladığımda 1653 müydü neydi? İşte üstüne 95-96 tane de yumurta ben aldım. 1750 civarında yumurta dönüştürdük. Çıkanlar 441 tane mor pot çıktı. 435 tane yeşil pot çıktı. 610 tane kaki çiçeği çıktı. 2, 4, 6, 8, 980 tane şeftali çiçeği çıktı.
600 tane Alp gülü çıktı. Alp gülü bayağı iyi çıkmış. 385 tane dut çıktı. Dutlar da iyi para ediyor. Ganko 365 tane çıktı. Tuğ mantarı 350 tane çıkmış. Leylaklar. Leylak 450 tane çıkmış. Çan çiçeği 2, 4, 6, 785 tane çıkmış. Bunlar bence güzel çıkmış. Tabii şu an 175 tane, 1750 tane açtım dedik. 175 M falan denk geliyor. Yani bakacağız inşallah. Yani eventten sonra şey olur bunun. Karı bayağı çıkar. Şimdi depoda eski açtıklarımız da var. Onlarla, hatta onları da koyalım yanlarına. Önceden açtığımız işte 85 M'de bir ara açtık 850 tane. 170, 175, 185, 75 desek oraya. 250, 235 falan olması lazım. Aynen 235 M. Bayağı yumurta açtık. Bayağı içinden güzel şeyler çıktı. Yani karlı olacağını düşünüyorum ben. Şu an arkadaşlar yüzlüğe girdim. Ne yapacağız? Yumurtalar açtık. Şimdi büyülü yumurtalara geldi zaman. Dedim işte 20-30 tane falan biriktirecek. Hani öyle bir planımız vardı. Biriktirecektik. Şu an burada 3 tane var diye bakmayın. Yan çarda da yaklaşık 15 tane, 20 tane, 15 tane falan var. İşte 20-25 tane yumurta olacak herhalde. Açmaya başlayacağız. Haydi bismillah. Şu altı da açalım da ne çıktığını görelim. Bilgi diyoruz. Şunu biraz büyütelim. Bismillah. Kostüm bonus aktarma çıktı. Yang çıktı. Yang çıktı. Şu an arkadaşlar The Vertem'e girdim. Burada da bakayım kaç tane varmış. 21 tane varmış. Yani 24 tane toplam açacağız. Bismillah. Dur hatta şu altını açalım yine. Bilgi diyelim. Haydi bismillah. Birincisi Yang çıktı yine. Nar suyu. Yang çıktı. Abi niye bu kadar şanssızlık var ya? Oo, arttırma kağıdı. Çok iyi abi.
Mavi inci. Kostüm bonusu aktarma. Belki bu ileride lazım olur. Hatta bunu gördüm de aklıma geldi. Benim kostüm almam lazım ya. Kalan paralarla bir kostüm alayım. Büyülü demir madeni kazandım. Güzel abi, iş görür. Hiç yoktan iyidir. Yank'tan iyidir en azından. Zen fasulyesi. Güzel, iş görür. Haydi. Yang çıktı. Yang çıktı. Abi ne şanssızlıktır bu ya. Yang çıktı. Yang çıktı. Arkadaşlar şu an kardeşim açıyor ama nasıl bir şey gitsin. Beyaz inci. Beyaz inci güzel. Ama hepsinden Yang çıkardı. Bir tane daha beyaz inci çıktı abi. Çok iyi. Münzevi tavsiye. Münzeviler bu çarda işe yaramayacak ama neyse. Genç pet kitabı çıktı. Güzel. Efsun nesnesi çıktı abi. Güzel güzel. Bir tane 5 efsunluk bir şey çıkarırız yine bu event sonunda. Yang çıktı. Yine Yang çıktı. Yine Yang çıktı. Nar suyu kazandık. Evet arkadaşlar, bakalım yarım saat geçmiş mi? Yumurtalar açacağız. Önce bir şu bilgi kısmını açalım. Açıkmış zaten. Daha 9 dakika varmış. Evet arkadaşlar, süresinin dolmuş olması lazım. Şimdi tek tek deneyelim. Haydi bismillah. Ne? Arttırma kağıdı çıktı. İlkinden güzel. Yang çıktı. Yang çıktı. Nar suyu çıktı. Efsun nesnesi çıktı. Güzel. Güneş üstü kırmızı çıktı. Kutsama küresi çıktı. Yang çıktı. Şu an oyunda lag var. Efsun nesnesi güzel abi. Efsun nesnesi güzeldir. Yang çıktı. Şu Yanglar çıkmayaydı iyiydi. Yine Yang çıktı. Yine Yang çıktı. Yine Yang çıktı. Abi nasıl bir şans var bunda ya. Ayüstü küçük çıktı. Yang çıktı. Yine Yang çıktı. Nar suyu kazandık. Yang çıktı. Yang çıktı. Ve Yang çıktı. Evet arkadaşlar, yüzdeye girdim şimdi. 3 tane de burada vardı. Bunları da açalım. Birincisini açıyorum. Ve beyaz inci çıktı. Güzel abi. Efsun nesnesi. İyi başladık. Yang çıktı. Tamam. Evet arkadaşlar, son yumurtalarımızı da açacağız şimdi. Süresi geçmiş olması lazım. Birincisinden Yang çıktı. Yine kötü başladık.
İkincisinden genç pet kitabı çıktı. Üçüncüsünden nar suyu çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi The Vertem'e geldik. Buradaki kalan yumurtaları da açacağız. İlkini açıyoruz ve kostüm bonusu aktarma çıktı. İkincisi mavi inci. Beyaz inci. Güzel, beyaz inci iş görür. Bir beyaz inci daha. Güzel abi. Bir beyaz inci daha. Üçlü combo. Genç pet kitabı çıktı. Yang çıktı. Münzevi tavsiye çıktı. Arttırma kağıdı abi bak. Arttırma kağıdı çok iyi. Ejderha madalyonu mu? Ejderha madalyonu kazandık. Bu hiç işe yaramıyor aslında. Yang çıksa daha iyiydi. <laughs> Yang çıktı. Bir yang daha çıktı. Bir yang daha çıktı. Efsun destesi çıktı. Yang çıktı. Ayüstü küçük boy çıktı. Mavi inci çıktı. Bir yang daha çıktı. Ve sonuncusunu açıyoruz. Haydi bismillah. Ayüstü küçük boy çıktı. Evet arkadaşlar, 20 buradan kaç tane açtık? 21 tane yumurta açtık. 5 tane beyaz inci, 3 tane 4 tane efsun nesnesi çıktı. 3 tane arttırma çıktı. Bir tane kutsama küresi çıktı. 2 tane münzevi kağıdı çıktı. 3 tane küçük boy ayüstü çıktı. 2 tane yok, 2 tane değil. 2 tane çıkmamış. Birinci sayfaya bakalım. Yok, bir tane küçük boy güneş üstü çıktı. Bir tane zen. 2 tane genç pet kitabı çıktı. Bir tane büyülü demir. 2 tane kostüm aktarma çıktı. Kostüm bonus aktarma. 20 tane nar suyu, 3 tane mavi inci çıktı. Bir de yan çarda birkaç tane çıkmıştı. Yani hiç yoktan iyidir. Güzel. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bol şans diliyorum.